Ya kardeşim kardeşim gapçuk ağzı mağazı konuşma hadi sadede gel amına koyayım. Senle mi uğraşacağız bütün gün?
Birader, Beni sinirlendirme. Küfür etme.
He? Benim sunucumda bana mı artistlik yapıyorsun amına koydum.
Ne yapacaksın oğlum? Ekrandan suratıma yumruk mu atacaksın? Kameradan suratıma yumruk mu atacaksın?
Hıyara bak ya, racon kesiyor bana. Derdini söyle siktir git sonra amına koyduğum veledine bak ya.
Sen yaşın kaç kardeş, bak döverim seni.
Ya senin yaşını sikerim ha çocuk.
He, Harbi yaşını sikeyim.
Kodum yaştan başka bir bildiği yok.
Ya bir dakika senin boyun kaç? Boyun kaç senin?
Benim ayağım kadar boyum var.
Ayağım. Kanka bak, Allah aşkına bak.
Boyu var. Boyu var.
Ciddiyim bak. Ciddi ciddi söyle. Senin boyun kaç?
Kardeşim benim boyum 1.895.
895.
Babasının telefon numarasını veriyor amına koyayım. Tamam bak ben de 1.84'üm tamam mı? Bak ben sana çok net söyleyeyim.
Sikim kadar boyum var.
Bak ben de sana çok net söyleyeyim. Seni realde bulsam döverim seni.
Bak sen beni realde görsen ayağımı yalarsın.
Ben senin amını yalarım.
Ben senin anlamını yalarım birader. Nasıl olur?
Bak birader şimdi sana bak bir şey diyorum. Bak dinle beni dinle. Bak biraderim.
Yarrağıma kadar yolum var.
Abi bir sal lan.
Helal.
Görüş!
<laughs>
Hayır. <laughs> Bu uzaktan vurabiliyordu değil mi? Ananı sikeyim, bu uzaktan
<laughs> Q'sunu attı.
Oy.
Nerede attı abi Q ya? <laughs> Abi bir kere bana gelsin şampiyonlar. Allah'ın aşkına bir kere gelsin ya. Ben de böyle yarrağımı vura vura oynayayım şu oyunu ya.
Biliyorum.
Böyle işte.
Gelen yine bak ya. Raven, Kog'Maw, amını siktim. Sağ klik. Aha baba.
O pezevenk tek başına mı dalıyor gerçekten sana?
Amına koyayım adam sıçram atmış. Aa maymun.
Abi asist rekorunu kıracağım.
Gel gel bana gel.
Abi bana salmak sen de işte. Çok fazla.
Ananı
Evet sıkıntı yok.
Oha, R'ye bir R'ye ne kadar vurur mu?
Bu ne lan?
Gel.
Kanka.
Aynen aynen.
Ben normal.
Ya bitkinliğini var ya.
Bak bak bak. Bak bak. Kaç tane saydım orada bir sayalım.
Oha.
Oha.
Ben sikerim ha.
Hadi bakalım.
Amına kodum. Yat.
Oha hocam.
Henüz değil. O benim karım lan.
Allah.
Ulan Zonya atmamış mıydı?
Arkadaşlar Zonya timingini benden iyi yapan yoktur.
Siktir deli.
Ne kadar tepki verebildin mi?
Bu ne lan 9-6 oynuyor. Bu nasıl şey Diamond ya?
Hero farkı kardeşim.
Benimle bir alakası.
Oy! Oy!
Tek miydi lan o?
Tek düz vuruş yedi.
Evet.
Ne?
Tak bu da öldü.
Oyun ya bitirmeyin. Sussunlar.
Oğlum oyun çok zevkli lan, dur dur.
Ben bitirmiyorum.
Lan seri oyununuz ben sikeceğim, çıkın şuradan da buff veriyorsunuz ya.
Tamam, ilk benim. İlk ben bir 5
Aha.
Biat edeceksiniz oğlum.
Allah! Tak.
Oha.
Amına kodum tek ultiyle alıyor ya.
At at at, renk kaç saniye?
Bakıyorum.
O neydi lan sondaki? Dedim ki düz vuruşla falan alıyordur. Adam ultiyle tek attı ya lan amına. Ey amına.
Anneni sikeyim senin. Çıkan geldi.
Kanka nasıl can çalma diyor.
Pazara gitti amına. Ya İreli ya. Ananı sikerim senin İreli ya. Ya adam o kadar kill almış gidiyor topta falan kesiyor. Bak annesinin amına yumruğu bir koyacağım amına koyayım. Ağzından çıkacak o yumruk. Piç kurusu ya.
Al kanka, bütün killer senin olsun. Bütün amlar senin olsun. Al. Bütün amlar senin olsun dünyadaki. Al. Al kardeşim, oyun taşıyacak. Bu arada bana salmayın, bu adamı salın beyler. Bu adam oyun taşıyacak. Al kanka her şeyi.
Ananın amı yani. Ananın amı, adamlar nasıl baron aldı iki kişi ya?
Alırlar ki abi.
Kimle aldı bu baronu amına koyayım ya?
Alırlar ki abi. Hayvan gibi.
Nartek mi aldı baronu?
Gece gündüz oynuyordur kesin. Annesinin ne karşı geliyordur bu oyunu. Oğlum ekmek almaya gider misin? Siktir git amına koydum karısı. Valorant oynuyor.
Tim dağıtıyorum.
Ne yaptın? Ha gene.
Bunu yaptım hocam. Brahma hocam.
Neredeler oğlum bunlar? Nereye giriyorlar?
Dönüyor dönüyor be dönüyor.
Ölmüyor orospu çocuğu bak.
Abi amcık niye böyle? Ananı sikeyim.
Aa.
Abi Zonya vardı, ne varsanız ya.
Abi en iyi öldürene 1000 TL.
Ben niye 2-11'im?
Ya vereceğim o 1000 TL'yi.
Sen öldüremeyeceksin ki.
Vereceğim mi sen?
Sen bana vereceğim mi öldüremezsen?
Tamam vereceğim.
Ne lan?
En iyi.
Oğlum niye tek atıyor lan adam? Ne 1000 lirası?
Çağrı girdiyse ben giremem.
Ne ver bakayım 1000 liramı.
Evet.
1000 liramı ver.
1000 lira.
Bak geldim
Adam Hasan'dan 1000 lira bekliyor amına.
Abi neden? Ama ayıp değil mi?
Hak etti hocam bak, bana maytap atanı ben de kafasını kırırım.
Aa, arabayı çalıştırıyor piç.
Dur kardeşim geçme.
Abi! Abi bana niye vurdun?
Dur kardeşim geçme. Dur kardeşim.
<laughs> Kaçıyor adam amına koyayım.
Abi ben kaçarım.
Lan al beni, al beni.
Beyler sesimi duyan var mı?
Kanka alamam.
Kanka beni duyuyor musun? Arabanın yanına gidiyoruz, gel gel.
En abi nerede? Nerede Ön abi?
Jason abi yap.
Sendin değil mi lan?
Ne? Ben bir şey değilim abi. Abi ben bir şey değilim abi.
Lan utanmadın mı lan beni bırakırken? Ha utanmadın mı lan? Hiç mi utanmadın lan?
Abi dur abi. <laughs> Yapma abi.
Gel yanıma. Yanıma gel. Yanıma gel lan.
Ha, yat aşağı amına kodum.
Bana ha bana.
Evren abi dümdüz aşağı in, dümdüz aşağı. Yardım edeyim amına.
Bana bir tane bir kıymık battı.
Öyle mi oldu? Sen gel buraya gel gel.
Kıymık
O benzini bırakacaksın. Oğlum bak o benzini bırakacaksın.
Bak bırakmam için.
O benzini bırakacaksın. O benzini bırakacaksın.
Tamam bırakayım. Nereye bırakayım? Nasıl bırakacağım? Bak gel arabaya.
Evren abi yardım.
Eren abiye yardım mı? Hayırdır lan? Ne yapıyorsun sen? Sopayla bana uğraşıyorsun. Kimsin oğlum sen? Kimsin oğlum sen?
Oha ne yaptı lan sana?
Bak ne yaptı lan bana bu?
Gençler ne oldu gençler?
Ananı avradını. Beyler bin. Bin bin bin.
Dursana dur dur dur. Allah'ın Evren abisinin ben Allah'ın.
Bin.
Lan durun.
Abi yapma abi. Abi yapma.
Oğlum bak bu araba çalışmayacak. Bak bu araba çalışmayacak.
Abi çalıştı.
Bak çalışmayacak abi.
Çalıştı.
Bak oraya bineni döverim. Oraya bineni pataklarım. Bak bu gerizekalı ikidir <laughs> üstüme raşlıyor böyle.
Hayır hayır.
Çağrı abi dudağında bir şey kalmış.
Furkan map'in var mı kanka?
Dudağında bir şey kalmış.
Ananı sikeyim yine öldü adam ya.
Bak ya bak ya. Bak ya ısrarla ısrarla çalıştırıyorlar bak şunu.
Kim öldü?
Ne kodum.
Öldü amına koyayım.
Hasan Hasan.
Ne yapıyorsun sen?
Ya abi beni arabayla ezen kim?
Burak kaç, Burak kaç.
Ben öldürmedim lan kimseyi, ne oldu?
Abi polis geliyor, polis sınırlara gitse. Amına koyayım ben niye
Araba çarptı yine adama.
Ben çarptım yine amına sikeyim.
Göremiyorum, ölüyorum.
Nerede abi polis?
Ananı sikeyim, korkunç lan suratı. Abi oyunu bitirebilirdik, beni niye?
Bana vuran kim? Sen de gel. Yeter artık, sıktınız canımı. Bak.
Nerede?
<gasps> Elimden kurtuldu. Gel lan buraya. Bak gene pocket knife.
Benim ben. Gel gel.
Yaralıyım ben, ne olur bırak.
Bağcılar çocuğuyuz ya.
Abi bırakır mısın?
Bak kanka senin var ya bak 619'u çekerim sana bak. Siktir.
619.
Evet evet ben de hiç rastlamadım.
Geldim beyler.
Jason Statham.
Yardım et, yardım et. Abi ya.
İsmini Allah koymuş. Oğlum buranın Allah'ı benim lan. Buranın Allah'ı benim.
Abi adam almadı ya.
Buranın Allah'ı benim.
Kanka.
Kanka hadi bir gidemedin sen de ya.
Ya amına koyayım neresi lan? Yanlış olmuş orası.
Adama Jason'a gerek yok. Adam Jason'sız da kaçamıyor.
Sana kafi kanka vallahi bak.
Dur dur son sefer.
<laughs> Sana kafi kanka. Sana kafi kanka. Çıkamadım bak yarım saat.
Oo.
Bu pocket knife'ı ananızın amından mı çıkıyor bu pocket knife'lar?
Aynen beleş kaldılar.
Git lan git git. Kanka sat gerçekten bak yeterli. Bak.
Niye hocam? Hocam. Hocam deneme bile. Hocam adamlık değil senin yaptın bu arada.
Bu arada Jason'ın evi kapalı mı?
Yok açık.
Ya senin amını sikeyim. Lan!
Ne oluyor lan?
Amını
Öldü lan adam.
Başla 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 başla.
Go.
Ya senin amını sikeyim ya. Berkant abicim o zaman siktir git izleme.
Ana.
Boş yapma lan.
Abi öl artık 120 ne amına koyayım ya. O güzel.